Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda yoğurtlu e, fasulye yapacağım arkadaşlar. Burada yarım kilogram e, taze fasulyem var. E, onları ortasından böldüm, iki üçe böldüm. Bir de şöyle ortasından ayırdım. Yıkadım. Güzelce ayıkladım. E, onları şimdi hemen bir tencereme koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı şöyle tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum. Benim tatlı kaşığım çok büyük bir tatlı kaşığı değil arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi tahta bir tatlı kaşığı. Bazı tatlı kaşıklar çok büyük oluyor. Ayarlamasını onun için yapın. Ve üzerine de şöyle bir su bardağı kaynar su koyuyorum. Soğuk suyu da koyabilirsiniz. Ama ben işi çabuklaştırmak için kaynar su koydum. Üzerine biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz. Şöyle. Çok fazla değil. Bir kapağını kapatıp biraz yumuşatacağım fasulyemi. Çok haşlamayacağım. Biraz yumuşatacağım. İstersen şöyle bir aparatınız varsa onu da koyabilirsiniz. Suyu fasulyeleri bastırması için daha güzel yumuşar fasulyeniz. Ocağıma alıyorum. Fasulyelerim haşlanırken burada şöyle bir tutam biberim var. Bahçemden toparladığım. Onlar şöyle bu şekilde doğruyorum. Buradaki çekirdeklerini ben ayıklamak istiyorum. Çekirdekli yiyemiyorum ben çünkü. Yani ailenizin durumu göre bu miktarı çoğaltırsınız. Fasulyeniz yarım kilo olmaz. iki yüz elli gram olur. E, ailenizin e, çok kalabalık değildir. Veya çok kalabalıksanız bunu bir kiloya çıkarabilirsiniz. Şu biberleri bir ayıklayacağım. Bu şekilde. Siz istediğiniz büyüklüğe göre doğrayabilirsiniz bunları. Biberlerimi doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi kimini ortasını ikiye böldüm. Kalın olanları. Bazılarını da bu şekilde bıraktım. Onları bir kenara alıyorum. Şimdi elimde üç tane domatesim var. Şöyle orta boy. Bunları doğrayacağım. Şöyle.
Doğramış domateslerimi de bir kenara alıyorum. Şimdi burada bir orta boy soğanım var arkadaşlar. Onu doğrayacağım. Sos için, e, domates sosunun içinde çok lezzetli olur. E, mutlaka siz de bunu deneyin. Yemeklik doğradığımız gibi, yemek için doğradığımız gibi küçük küçük su kabuklarını soyuyorum. Tezgahımı kirletmemek için kenara alıyorum kabuklarını. İçerisinde şu şekilde. Bu şekilde soğanımı doğrayacağım. Soğanımı doğradım. Şimdi de şurada e, çeyrek demet maydanozum var. Onu da bir doğrayacağım. Küçük küçük, sosa çok yakışır. Fasulyelerim de yumuşadı. Şöyle gördüğünüz gibi on beş dakika yumuşattım. Ee, aslında bu şekilde e, yoğurtlasak olur ama ben lezzetin lezzet kalsın diye biraz e, yağda sotelemek istiyorum. Şöyle şu gördüğünüz tava, tavaya şu kadar yağ koydum. E, tabağını kaplayacak kadar fasulyelerimi biraz soteleyeceğim. Yağım da biraz ısındı. Hemen ben fasulyelerimi e, yağıma boşaltmak istiyorum şöyle gördüğünüz gibi. Çok az arkadaşlar, çok öyle kızartmıyorum. E, fasulyeler sert pişir. Yemeyiz. Hemen şöyle bir haşlama kokusu gidecek kadar. Şöyle bir iki dakika hemen çevirip alacağım. Hemen alıyorum. Dediğim gibi çok kızartma değil yani, hemen e, haşladığım koku gidene kadar haşlarken e, bir kokusu oluyor. O kokunu gidermek için nar gibi kızartmıyorum. Bu şekilde. Hemen şimdi biberlerimi koyuyorum kızarmak için. Onları kızartacağım.
Bunları kızartacağız. Bildiğiniz kızartacağız. Kiraz gibi, nar gibi biberlerimizi kızartacağız. Biberlerim kızardı. Hemen onları da alıyorum. Yağlarını süzdürerek şu şekilde. Şimdi hemen bir soğanı koyuyorum içerisine. Soğanı biraz soteleyeceğim. Siz fasulyenin üzerine e, biber koymak istemezseniz koymayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece fasulyeyle de yapabilirsiniz. Ama biberle de çok güzel oluyor. Biraz soğanımın sotelenmesi lazım. Kapağını kapatıyorum. Soğan biraz soteledi. Hemen domatesimi koyuyorum. Üzerine, domatesimin üzerine damak tadımıza göre tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Domatesimizi iyice erimesine sağlayacağız. Kapağı açarken ocağı kısıyorum çünkü yağ çok sıçrıyor. Onun için şimdi tekrar ocağımın altını açtım. Bir kapağını kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Belki de dersiniz artık ocak yanmıyor. Ocağım da yanıyor. Biraz eridi ama biraz daha erimesi gerekiyor. Henüz domateslerim sulu. Biraz suyunu çekmesi gerekiyor. Domateslerim biraz daha suyunu çekti. Hemen şimdi doğramış olduğum maydanozumu ilave ediyorum içerisine. Mutlaka e, domates sosunun içine maydanoz ve soğanı e, ilave edin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. E, başka bir şey olması yanında inanın şu sosla bile yemeğiniz hazır olabiliyor. Maydanozlarımı fazla eritmeyeceğim. Ocağımı kapatacağım. Artık sosum hazır. Ocağımı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi e, biraz e, sosumu soğuttum. Kızartmalarımı da soğuttum. E, çünkü sıcak olursa yoğurdumuz ekşir. Sıcak kızartmanın üstüne yoğurt dökmek istemedim. iki yemek kaşığı süzme yoğurdum vardı. Ben onu açtım bir bardak suyla. İsterseniz iki diş de sarımsak koyabilirsiniz siz. Ben bazen e, toplum içinde kokusu hoş olmuyor diye koymak istemedim ama yakışır. Daha sonra tabağımı güzelce sıyıracağım. Yani bu şekilde bıraktığımı zannetmeyin. Üzerine de yine soğuttuğum e, sosumu koyuyorum. Sosumu da soğuttum. Sıcak güzel olur ama dediğim gibi yoğurdu ekşitmesin diye sosumu da şöyle serpiştirdim. Çok güzel bir yemek arkadaşlar. Maddi manevi yıpratmayacak, her zaman evde bulunan malzemelerle bir yaz yemeği mutlaka deneyin. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz ama e, yorum yapmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Yorum yaparsanız, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Bunu da sıyıracağım güzelce ekmekle. Sonra da böyle bu şekilde bırakmayacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.